Kral yapıcı. İnsanların tarihten ders alabilmesi, olayları doğru yorumlamasına bağlıdır. Şüphesiz tarih, üzerinde çalışılıp kritik yapılması için çok elverişlidir. Zira her şey olup bitmiştir ve insanlar, sahip oldukları doneleri kullanarak aklının kapasitesi oranında bir takım sonuçlara çok kolay ulaşır. Bazı insanlar, tarihten ders alınması gerektiğini, ders alınmadığı takdirde tarihin tekerrür ettiğini düşünür ki bunun doğruya isabet eden tarafları olduğu gibi öyle olmayan tarafları da vardır. Çünkü her dönemin kral yapıcı dinamikleri farklı olmuştur. Yakın veya uzak dünya tarihinin bir dönemini günümüz geleceğine uyarlayıp bir çıkarımda bulunarak gelecek için bir yol haritasına dönüştürmek, bizi yanılgıdan başka bir yere götürmez. Sanayi devrimine kadarki dünya tarihinin kral yapıcıları, farklılıktan çok benzeşikti. Çünkü güç temerküzü erkekteydi ve o gücün sahipleri, bir biçimde bir araya gelip uzlaşamaz ise hayatta kalamıyordu. Bu da onları kral yapıcı konumuna getiriyordu. Bireysel olarak kadınlara tahakküm eden birer etkisiz toplu olarak da kral yapıcıydılar. Birinci sanayi devrimi ile birlikte güç temerküzü dağılmaya başladı ve imparatorluklar ile krallıklar dağılıp ulus devletlerin ortaya çıkmasına neden oldu. İkinci ve üçüncü sanayi devrimi ile birlikte durum giderek daha da ilerledi, hak ve özgürlükler daha da genişledi ve böylelikle küçük ulus devlet krallarının yeri ve zamanı iyice daraldı. Ulus devletlerin kral yapıcı ile kralları da dijital çağın gerisinde kalıp geleceğe uymamaktadır. İçinde bulunduğumuz dördüncü sanayi devrimi ile birlikte hak ve özgürlükler zirve noktasına ulaştı. Bu değişimin eski kralları tahtında bırakması ihtimal dahilinde değildir. Çünkü bu dönemin kral yapıcıları eskisi gibi değildir, bu sebeple eskileri ile devam edemez ve yeni krallar inşa edecektir. Orta Çağ'dan bir kralın günümüze hükmetmesi ne kadar mümkün ise, günümüzdeki ulus devlet kralçıklarının da dijital çağa hükmetmesi o derece mümkündür. Bilinen dünya tarihi boyunca ilk defa güç temerküzü bu denli dağılmıştır ve eşi benzeri görülmemiş bir bireyselleşme yaşanmaktadır. Dijital çağın bireyselleşmesi, insanlık tarihi boyunca tüm zorluklara rağmen var ola gelmiş aileyi bile tehdit ederek dağıtmaya başlamıştır. Bireyselleşme, hak ve özgürlüklerin genişleyip yayılması bir insanın kendisi olması için gerekli olsa ve kendisine giden yolu kolaylaştırsa bile, içinde bulunduğumuz dijital çağın bireyselliği bir takım zorlukları da beraberinde getirmektedir. Dijital çağın bireyselciliğinde kitle iletişim araçlarının rolü çok büyüktür ve bu kitle iletişim araçları da bir takım şirketlere aittir. Bu şirketler, hizmet verdikleri kişilerin verilerine de erişim hakkına sahiptir. Öyle ki kişiyi, kullandığı dijital araçlardan elde edilen verilerden yola çıkarak kendisinden bile daha iyi tanıyacak duruma gelmiştir. Fakat bu mesele şimdilik insanların önceliği olmaktan çok uzaktır çünkü dijital çağın bireyselliği, şirketlerin sahip olduğu kitle iletişim araçları sayesinde yayılıp genişlemektedir. Bu da bireyselciliği kral yapıcı konumuna yükseltirken, kralı da şirket yapmaktadır.
Dijital çağda en fazla veriyi kim toplarsa en büyük kral o olur. Gelecekte bizi ulus devletlerin paraları yerine merkeziyetsiz ve şirketokrasi dijital paraları beklemektedir. Bir sonraki aşamada ise şirketokrasi vatandaşlığı kavramı gündeme gelecektir.